Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Siz kutu açılışını izlerken ben de ürünle ilgili tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Biz daha çok sigara kokusunu yok etmesi için aldık ürünü. Fakat bizde şöyle bir sıkıntı var. Şimdi bizim evimiz üç katlı. Amerikan mutfak, salonda oturuyoruz ve merdivenler arasında da kapı yok. Yani bu üst katla alt kat arasında bir bağlantı var. O yüzden birazcık açık bir alan. Açık alan olduğu için çok bir verim alabildik mi? Alamadık. Ben öyle düşünüyorum. Kapalı bir alanda verim alınır mı? Bence alınır. Çünkü cihaz güzel bir cihaz. Sessiz çalışıyor. Evet, eee, sigara kokusunu gideriyor. Ama nasıl gideriyor? Mesela sabah uyandığımızda sigara kokusu olmuyor. Ama sigara içtiğimiz zamanlarda sigara kokusu oluyor. Böyle anında yok etme gibi bir mucizesi söz konusu değil. Hatta böyle ben şey sanıyordum, hayallerim öyleydi benim. Uzaktayken sigara kokusunu algılayacak ve direkt çalışmaya başlayacak. Öyle değil. Sigaranın sonlarına gelmeye başlayınca falan algılayabiliyor sigarayı. Ee, ama tabii ki hani yok ediyor. İki kişinin sigara içtiği bir evde sigara kokusu olmaması sabah en azından. Ee, kahve gibi kokuyordu önceden, artık kahve gibi kokmuyor en azından. Bu göstergelerde de gördüğünüz gibi bu arada işte böyle uzaktan <laughs> çeksin umudum vardı ama maalesef çekmedi. Neyse, bu göstergelerde hepsi yeşil olunca hava kalitesi süper demek. Ee, bazen ilk ikisi mesela bak kırmızı olan kısım var ya, şimdi heh, bu şekilde böyle kırmızı olduğunda, e, hava kalitesi çok kötü demek. Hatta böyle mora doğru yaklaştığında bu yandaki göstergeler çok kötü demek. Ee, ama mesela bazen ilk ikisi yeşil olup öbür taraf mor da olabiliyor. O niye oluyor onu bilmiyorum. Aslında o da hava kalitesini gösteren bir şey ama neyi gösterdiğini çok da bilmiyorum. Alınır mı? Alınır. Biz memnun muyuz? Eee, memnunuz yani. Hani ben isterdim ki tabii içilir, içildiği anda havayı temizlesin. O da birazcık herhalde yaşama, e, şeklimize göre mucize sayılır. Bence alınabilir. Ben yani hani memnun kalmadım diyemem. Çok memnunum da diyemem. Orta seviyede bir memnuniyetim söz konusu. Umarım anlaşılmıştır. Görüşmek üzere. Abone olmayı, destek olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.